Vodafone Arena stadında canlı yayına birazdan başlayacağız. Burada derbi heyecanı var. Şöyle kamerayı da ters çevirelim ve canlı yayına şu an geçelim. Evet, burada şu an gördüğünüz gibi biraz evvel şu bayan vatandaşlara söyledi, şu karşıya kaçan burada çöpler arasında oturmuştu, duygu sömürüsü yaparak dilencilik yapıyordu. Şu anda bana geliyor, biraz sataşsın bana. Evet. Ne? Ne? Sen Suriyeli misin? Nerelisin? Bana ne? Ben haberciyim. Sen burada ne yapıyorsun? Duygu sömürüsü mü yapıyorsun? He? Bak polis sesi. Baba baba. Ülkemizden gelmiş bak şu harekete bak. Bunlar işte böyle. Millete algı operasyonu yapın, dilencilik yapın. Gördünüz mü? İşte yani bu günler burada.
Reziller ya, reziller. Her zaman aynı şey oluyor burada.
Demin senden duydum. Ha?
Yalandan ekmeğe her zaman aynı numara. Yalandan ekmeğe böyle karıştırıyorlar. Duygu sömürüsü yapıp milletten para alıyorlar.
Bir de böyle saldırıyorlar insanlara değil mi?
Aynen öyle.
Bayan olarak.
Aynen öyle.
Yani erkek olsaydı ben ona gösterirdim mi?
Her yerde aynı manzara.
Ya burada çok şikayet alıyoruz. Ben bu kadını burada hep görüyorum. Bazen çoluk çocuk da yanına alıyor.
Her yerde aynı.
Değil mi?
Her yerde aynı, evet. İstanbul'un muhtelif yerlerinde sıklıkla görüyoruz.
Yani özellikle bunu yapıyorlar.
Evet.
Böyle saklanıyorlar. Zaten canlı yayında da kayda düştü. Ne düşünüyorsun bu konuda kardeşim? Bunu yani insan olarak bakalım. Üzülüyoruz ama etik değil, değil mi?
Etik değil kesinlikle ve kimsenin de bunlara üzülüp para vermesini istemiyorum. Kesinlikle duygu sömürüsü.
Tabii tabii. Yani peki teşekkür ederim. Maç hakkında ne düşünüyorsun?
İyi olan kazansın.
İyi olan kazansın. Peki. Sporda dostu kazansın, kardeşi kazansın diyelim. Evet, şu an Vodafone Arena stadı Beşiktaş yani müthiş mahşeri bir kalabalık. Derbi heyecanı var burada. Biz de bu tarafta işlerimiz vardı. Gelmişken bir şöyle çekim yapalım dedik. Yani kalabalığı. Yani bu bölgede şu an trafik felç.